Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak bu haftaki gündemimiz AK Parti Van Milletvekillerinin iki bin yirmi bir yılı karnesi. A K P Van Milletvekilleri iki bin yirmi bir yılında Van'a özgü hangi projeleri hayata geçirdi? Van Gölü Koruma Kanunu, Çevre Yolu, Kuzey Van Gölü Demiryolu Projesi gibi projelerle ilgili ne gibi çalışmalar yaptı? Seçim dönemlerinde defalarca söz verdikleri stadyum, otogar gibi konularda hangi adımları attı? Van'ın hangi kronik sorununa çözüm üretti? Van'da hangi kurum müdürlerini hangi işlerini yapmak için atadı? Hangi kurumlardaki müdürleri istedikleri her işi yapmadığı için görevden aldı? iki bin yirmi bir yılında A K P milletvekilleri kaç yakınını işe aldı, kaç yakınını daha üst makamlara getirdi? Pandemi sürecinde binlerce esnaf, işçi mağdur oldu. Bu süreçte bu mağduriyetlerin giderilmesi adına hangi çalışmaları yürüttü? Van'a hitap eden başta Kapıköy olmak üzere Esendere, Gürbulak sınır kapılarının açılması, açık tutulması ve İranlı misafirlerin geliş gidişinde problem çıkmaması adına kalıcı hangi çözümler, çözümleri üretti, bugüne kadar nasıl ve ne şekilde çalışmalar yaptı? Van'da vatandaşlarımızın faturalarını ödeyemediği için elektrikleri, suları, doğalgazları kesilmekte. Bu durumdan acaba haberdarlar mı? Van'ın depremden bu yana yapılmayan imar planı konusunda hangi çalışmaları yürüttü? Van'da her geçen gün artan işsizlik sorununun çözümü için ne gibi çalışmalar yaptı? Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak iktidar partisinin milletvekillerine iki bin yirmi bir yılında Van'la ilgili yaptıklarını kamuoyuna açıklamaya davet ediyoruz. Öncelikle biz şundan yanayız. Bir kişinin sadece ve sadece bir milletvekilinin yakını olması veya bir milletvekilinin danışmanının yakını olması atanma sebebi ya da atanmama sebebi olmamalıdır. Her işi ehline vermek farzdır. Bu anlamda biz eğer ki atanan kişi bu ehliyetli, liyakatlı, bu işi yapabilecek bir kişi ise bir göreve atanmalıdır. Eğer bir kişi bu işi yapamayacaksa, yürütemeyecekse, o konuda yeterli değilse atanmamalıdır. Ne yazık ki bizim ilimizde e, kriterler vekil yakınlığı, işte danışman yakınlığı üzerine yürümektedir. E, dünkü olayla ilgili de sadece şahit olduğumuz olay e, bir milletvekilinin danışmanının kardeşinin e, bir müdürlüğe, müdür yardımcısı olarak atandığı, daha sonra işte bu atamanın olmadığı, hala olup olmadığı muallakta, fakat e, gerek başhekimin gerek de e, İl Sağlık Müdürü'nün bir video yayınıyla açıklama yaptığını şahit olduk. Konunun tüm yönleriyle açıklanması gerekmektedir ve mutlak surette kişi o makamı hak ediyorsa getirilir, hak etmiyorsa da getirilmemelidir.